Ata bindirmeyelim.
Ata bindirmedim.
Helal.
He. Yani he.
Çıktı mı oyundan o? Oğlum bu adamı kaldıracağım inşallah oyundan çıkmamıştır.
Oyun içinde de arkama böyle abi.
Quit mi attı ya? Ölmedik ki ama ya. Lan! Allah'ım ya Rabbim ya. Bu nasıl bir maç?
Reis nereye atlayacağız?
Üç nereye indi? Bölgeye inmemiş. Şu bölgeye inelim de o da buraya gelir zaten.
Hay senin koyayım ya. Sus be çocuk be.
<laughs> Ya vel velet mi konuşuyor hala?
Bak şimdi bak. Hala konuşuyor reis.
Bak ismim çocuğu, ismim Kaos. Erkeksen gel beni yumrukla.
Ne diyor? Nick'in ne? Nick'in ne senin?
Gel gel. Oğlum bu neymiş?
Oğlum kendinden yaşça büyük insanlara niye küfür ediyorsun ya? Daha kaç yaşındasın?
İsmim Sıfırcel, gel gel.
Sıfır ne? Sıfırıcı mı? O ne oğlum, büyücü gibi?
Bak önümüzdeki eve atla.
Büyücü ismi gibi. Sıfırıcı ne?
Önümüzdeki eve atla. Tamam mı çocuk? Önümüzdeki eve atla sıfırcı.
Sıfırıcı diye nick mi olur? Kaan dedi, sıfırıcı dedi. Bir şeyler dedi ama dur bakalım. Ben öyle anladım.
İnşallah burada adam yoktur ya.
Adam var.
Adam var.
Marked a location.
Ata bindirmeyelim.
Ata bindirmedim.
Helal. Bir kişi daha vardır ama.
Altımda evde var.
Ay benim de önümde var.
Bir daha baydım.
Önünde şurada.
Watch out!
Ben onu alırdım ya. Onu alırdım ya.
Kusura bakma reis. Kusura bakma reis.
Arkama inmiş. Bak adam, adam burada.
Reis iki numara oynuyor kenar.
Taşta bak arkama inmiş ama.
Tamam, safe dur sen.
Reis şu- tam orada mı taşta mı?
Bizden tarafta dur bir dakika. M iki yüzü reloadlamam lazım. Beklesene.
Garaj, gara, garaja doğru kaçıyor. Garaja doğru kaçıyor bak. Geldi.
Şimdi.
A X var.
Benim buraya geldi. İçeride.
Gerçek reis iki numara. Önümüzde bak.
Evet evet.
Gerçek bu.
Biliyorum.
Wow.
Aa, çatıda adam var.
Abi evin içindeyim ya.
Nerede o? Oh.
Oğlum çatıdaki adam nerede ya?
Mermi bitti. Ya yine duvarla girdiler bana iki kişi ya. Kanka sesim geliyor mu?
Geliyor dur.
Tam önümde bak. Tam önümde burada burada.
Watch out! Help!
Beni vurmadı. Benim önümde vuracak şimdi.
Ya şöyle.
Yürü be reis.
Ee, nak. Çıktı mı oyundan o?
Neyse size iyi oyunlar.
Eyvallah.
Gelen geçen arkadan sıkıyor. Bak bu oyun şu oyun üç kere öldüm bu oyun. Üçünde de arkadan vurdum ama.
Oğlum bu adamı kaldıracağım inşallah oyundan çıkmamıştır. Quit mi attı ya? Ölmedik ki koyayım ya. Benim öleceğimi düşündü herhalde. Bu adam gelmeyecek. Şey, quitledi bu. Araba geldi. Aha. Nereye gidiyorsunuz ya? Çatıda. Adamda M dört varmış bir de bak. Ya oğlum harbi malsın sen ya Barış. Yani internetin falan kopmadıysa. O an kopmuş olamaz ya. Quitledi o.
O bayılınca çıktı. Aynen.
Bir de bu zaten alamazdı. Yani iki nak var, üç nak var. Da ölür dedi. S*** dedi. Böyle takımı dedi.
Hay anasını satayım ya.
Aha. Yine geçiyorlar. Sabahtan beri Aston Martin'de dolanıyorlar.
Amına koyayım arabayı bulmuşlar bir yerden geziyorlar da.
Vallahi ya. Benzin dolduruyorlar kesin, ona geziyorlar. Aha. Solda ayak sesi. Karşı dolu.
Orayı kesmeden silseydim var düşerdi.
Manyak mı oğlum bu?
<laughs>
Niye kendi arkadaşlarını sıktı ki?
Salak fark ettim.
Allah Allah. Bir canım var daha, vursa vururdu.
Ha, yaşıyor hala.
Evet, ben bunu çek.
Oğlum arkadan da ses geliyor. Bu çok tehlikeli olmaya başladı, ben kaçar. Benim arkamda duracaksınız siz, sıkıntı. Headshot gitmeseydi ölmüştüm şey. Geç iniyor çünkü adam bayağı geç indi karakter.
Hı.
beş elli altı alayım şundan biraz. Hı, bombamızı falan da aldık.
Sis var orada.
Hı hı. Yere yatmış.
Bot bunları. Yavaş oyna alırsın. Yatalım burada bir kenara. Kulübeye gitti diyor.
Kulübeye geçti mi?
Geçti geçti kulübeye geçti.
Hangi kulübeye?
Kaldırmaya.
Lan!
Lan. Diğeri kaldırıyor, haberin olsun.
Ya çekti ya.
Çal, çaldı ama. Bunları geçirmez arkadakiler sen.
Kulübede biri.
Direkt geyik geyikle çatıya atla çatıdan diye aşağı bagiyle geldi. Tamam.
Ha gördüm adam. Ya.
Hiç ne araba?
Ben ondan sonra ondan önce çektim anasını satayım. Nasıl oluyor ya? Adam bomba çekerek mi geldi oraya?
Demek ki öyle gelmiş.
Diğer adam neredeymiş onu merak ettim.
Koşarak geldi sanki ama.
Dur bakayım.
Diğer aşağıda taşta.
Koşarak geldi sanki ya. Ben bombayı görsem ona göre oynardım. Diğerini bakalım taşta mı ya? Merak ettim. Mahvetti ya maçı. dört K D'si varmış da. Ha, ölümüne. E oğlum alan onda adamda yani. Oynaması lazım. Neye pusuyor şu?
Aşağı taşta yatıyor da şimdi.
Bu ölecek ha.
O kulübedeki arkadaşlarına vurdum var ya.
Bunun avantajı yok. Aşağıdakinin avantajı var şu an.
Aşağıdaki mal ama bakıyoruz.
Yani aşağıdaki mal değilse bunu vurur.
Ben de işte mal diyorum ya.
E, o kadar da mal değildir ya herhalde.
O kulübedeki var ya aşağıda.
Sona kalmış yani. Yalnız orada benim çok kilim çalındı ya. Bir iki kilim benim çalındı gibi geliyor bana.
Hmm.
Ha, salak alanın geldiğini anca anladı. Çıkmak zorundasın ki. Aa mala bak. Bu daha mal.
Kolay.
Oğlum bu mal bana nasıl?
Oo.
Aa sıka sıka gidiyor.
Da, da adam.
Kayayı taradı. İki mal. Allah'ım. İyi öteki <laughs> aldı da oğlum. <laughs> Şapkanı bırakmasa alamıyor da. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Bu nasıl bir maç?
Ee, Fight'ı gördün mü? Vallahi hiç güleceğim yoktu biliyor musun? Yemin ediyorum.
Ben bu kadar beklemiyordum. Yani biri maldır, öteki hani daha iyidir diye düşünüyordum. Hani karşıdaki adamı ben iyi düşünüyordum.
Ya ya bu kadar bu kadar bu kadarını ben niye baş bilmiyorum, hiçbir şey beklemiyordum da.
İkisi de malmış arkadaş.
Ama
<laughs> Adam shotgun çekti, soktu, sıktı, sıktı, sıktı. Beş mermi hiç değdiremedi dedi. Çekeyim bari dedi. Otoyu dedi. Drop shot falan attı sonda herhalde. Öylelikle kurtardı.
Hmm. <laughs> Evet evet.
Öteki de bütün mermiyi zaten taşa vurdu full. Ya o maçın hakkı windi ya. A V M falan da vardı.
Evin önünde durdu.
Eğim altında durdu.
Hemen burada önümüzde. Evet evet. Burada burada. Bak araba görünüyor.
Planör uçuyor da planöre odaklanma. Bu adam daha önemli.
Yok yok boş ver planları. Ha adamı gördüm. Adam orada.
Marked a location. Marked a location.
Arkada. İşte baygın mı?
Baydım birini.
Oo. Canım birdi biliyor musun?
Arkadaşını kaldırıyormuş. İşaretimde. Devam et düz. Altımızda hemen.
Aa adam var.
Thank you.
Aha sağda gördüm.
Görüyor adam.
Thank you. Thank you.
Ulan. Şimdi sis var mı? Sis yok. Biz çok açıktayız ha. Gel gidelim.
Watch out. Watch out.
Kayada adam var.
Gel gel. Hayır hayır oraya gitmeyelim. Burada arada kalıyor.
Devam et, devam et, devam et, devam et. Kaya, kaya sür.
Ama kar, mini hepsi yerdeydi. Tam attılar. Düşmemeye çalış da. Tükür. Duvarın dibinde ha. Ben çekiyorum bir yere.
Help.
Bana sıktım zaten.
Nereden baksın? Sola geçti.
O şu evde.
Someone is injured.
Oy. Bu nereden çıktı? Ben içeri geçiyorum. Sen bak.
Their vehicle is smoking!
Hadi patlat.
Vurdum onu.
Tamam güzel. Araba geliyor. Oo. Bir daha mı geliyor?
Hı hı.
Buggy. Arkandayım.
Önümde adam. Kayada.
Tamam. Oy. Oğlum bu ne biçim bir şey? İyi benim canım yok. Ya bu üç x kim taktı be. Böyle bir çukura girmiş. Bu da baygın.